Sayın Kaymakamım, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Belediye Başkanım, protokolün değerli üyeleri, değerli öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrenciler. Milletimizi benliğine ve egemenliğine kavuşturarak demokratik bir düzen içinde çağdaşlaştıran, milletimizi medeni cihanda layık olduğu mevkiye çıkarmak ve Türkiye Cumhuriyeti'ni sarsılmaz temeller üzerinde her gün daha ziyade takviye etmek için mücadele eden, eşsiz yetenekleriyle tarihe unutulmaz bir insan olarak geçen büyük asker, büyük devlet adamı ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete irtihalinin 82. yıl dönümünü anmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Sayın Kaymakamım, çelenk sunma programını arz ediyorum. Çelenklerin sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, kapanış.
Selam, dur! Dikkat!
Tüfek! Omza! Sas duruş! Duran!